Herkese merhaba. Bugün yine öğrencilerime vermiş olduğum bir online quizin soru çözümünü yapacağız. Hem onlar yanlışlarını görecekler hem siz de böylece bu soru çözümünden faydalanabileceksiniz. Birinci sorudan başlayalım. Bir tarafta bakın previous research diyor. Önceki araştırmalar diyor. Burada this study ifadesini vermiş. Geçmişteki araştırmalar, bu çalışma. Ne var burada bir? Zıtlık var. Bu yüzden de ne yapmamız gerekiyor? Although ifadesini kullanmamız gerekiyor. Önceki araştırma değişkenler arasında bir ilişki olduğunu anlamasına rağmen bu çalışma bu ilişkiyi inceleyebilmek için daha detaylı bir metodoloji kullanmıştır diyor ve bu olaya daha derinden anlamaya çalışmıştır diyor. Geçmişteki araştırmayla bu araştırmayı nitelendiriyoruz. Bu yüzden doğru cevabımız Aydın seçeneği oluyor. İkinci soru. Şurada bakın virgül var. Virgül gördüğümde verb ing ya da verb 3 yapmam gerekiyordu. Baktığımda şu to'yu götürüyorum. Having verb 3'ü götürüyorum. To have verb 3'ü götürüyorum. Elimde ne kalıyor? Aydın'la Deniz seçeneği kalıyor. Boşluktan sonraki valuable insights cümlenin nesnesi. O yüzden burada aktif bir kısaltma yapmam lazım. Yielded pasif bir yapı. Bu yüzden bunu da eliyorum. Geriye Denizli seçeneği kalıyor. İlk tarafta da zaten çoğul bir özne olduğu için ne yapmış? Genelleme yapmış. O yüzden present perfect doğru cevap çıkmış. Üçüncü soru. The first phase diyor bakın. Diğer tarafta subsequent stage diyor. The first phase ilk aşama demek. Subsequent stage ise sonraki aşama demek. İlk aşama, sonraki aşama. Ne var burada bir? Karşılaştırma var. Karşılaştırma yaparken ne kullanmamız gerekiyor? Whereas ya da while kullanmamız gerekiyor. Eğer onlar yoksa da zıtlık bağlacı kullanıyoruz. Burada whereas'e gitmemiz gerekecekti. Bir karşılaştırma yaptığımızda whereas ile while önceliğimiz. Eğer o yoksa, mesela şurada da bir karşılaştırma vardı. Whereas ya da while yoksa olduğu gibi bir zıtlık bağlacı da tercih edilebilir. Ama burada whereas vardı. O yüzden whereas'i tercih ettik karşılaştırma yaparken.
Dördüncü soru bir edat sorusu. Protect kelimesini görüyoruz. Protect korumak demek. Protect kelimesi from ya da against kelimesiyle birlikte kullanılır. From ya da against edatlarıyla kullanılır. Baktığımızda bu yüzden Edirne, Denizli, Ceyhan seçenekleri gider. Focus kelimesi on edatı alıyordu. Bu yüzden doğru cevabımız Bursa seçeneği olur. Beşinci soru, cümlemizde after bağlacını görüyoruz. After bir zaman bağlacı. Zaman bağlaçlarından sonra would ya da will getiremiyorduk. Bu yüzden Bursa ile Denizli seçenekleri gidiyor. Present simple ile present perfect yan yana gelemiyordu zaman bağlacıyla. Bu yüzden Ceyhan'ı da eliyoruz. Present perfect, present continuous yine zaman bağlacıyla yan yana gelmeyen ikiliydi. Bundan ötürü Aydın seçeneğini de götürüyoruz. Geriye ne kalıyor? Edirne seçeneği kalıyor. Klasik after sorusu had verb 3, verb 2 şeklinde karşımıza çıkıyor. Altıncı soru. Facing budget constraints, research team successfully conducted an extensive survey. Budget constraints bütçe kısıtlaması demek. Negatif bir durum. Buraya baktığımda başarılı bir şekilde diyor. Bu pozitif bir durum. Burada bakın negatif bir durum var. Burada pozitif bir durum var. Burası negatif, burası pozitif. Bundan dolayı da ne yapmamız gerekiyor? Bizim bir zıtlık bağlacı tercih etmemiz gerekiyor. Baktığımızda da seçeneklerde zıtlık bağlacı olan seçenek hangisi? Ceyhan seçeneği, in spite of kelimesi burada zıtlık bağlacı olarak kullanılan kelime. Bütçe kısıntılarıyla karşı karşıya kalmalarına rağmen araştırma takımı başarılı bir şekilde kapsamlı bir anket yaptı. Böylece çalışmaları için değerli veriler elde etti. Because of den dolayı, yüzünden demek. Instead of yerine demek. Prior to önce, thanks to ise sayesinde anlamını veriyordu. Yedinci soru, by the time var cümlemizde. By the time bir zaman bağlacı. Zaman bağlacından sonra will, would getiremiyordum. Şu will'li ifadeyi eliyoruz. Ceyhan seçeneğinde present perfect ile present continuous var bakın. Yan yana gelmeyen ikili. Bu yüzden Ceyhan seçeneğini de eliyoruz. By the time'ın genelde kullanıldığı iki versiyon var. By the time'dan sonra past bir ifade verirsem diğer tarafta past perfect. Yani had verb 3 kullanıyorum. By the time'dan sonra Present bir ifade verirsem diğer tarafta will have verb 3 kullanıyorum. İki tane farklı kullanıldığı şey var. Formül var. Daha çok karşımıza çıkan formül var. Şu üç seçeneğe baktığımda bu üç seçenekten sadece Aydın seçeneği bu formüle uyuyor bakın. Burada is finished demiş. Burada will have verb 3 vermiş. Edirne seçeneği tam tersi. Hani was finished, had implemented deseydi şu by the time'ın şu kuralına uyardı. Ancak burada tam tersini vermiş. Yine Bursa seçeneğinde was finished dediğinde devamına had verb 3 getirmesi gerekirdi. Would getirmiş. Burada by the time kuralına uyan sadece Aydın seçeneği oluyor. 8. soru. Bakın virgül var, boşluk var. Sonra da verb ing vermiş bize. Bu şekilde virgül, boşluk ve verb ing ile karşılaştığımızda bu ortaya thus ya da thereby bağlacını kullanıyorduk. Bu yüzden böylece anlamını veriyordu bu. Thus ve thereby bağlacı. Burada da o virgülü, boşluğu ve verb ing'yi gördüğümüzde ilk aklımıza gelmesi gereken thus ve thereby. Bundan dolayı da doğru yanıtımız Edirne seçeneği. Anlam olarak baktığımızda as a result'la thus aynı kapıya çıkar. Ama burada yapı olarak as a result uymadığı için doğru cevabı thus tercih ettik. Nevertheless ancak yine de demekti. While iken anlamını veriyordu. On the contrary tersine, aksine, as a result ise sonuç olarak anlamını veriyordu bize. Dokuzuncu soru. Cümle başındaki boşluklarda eğer bir kısaltma sorusu ise ne yapmıyordum? To'yu kullanmıyordum. Hemen Bursa'yı eledim. Şurada bakın by var. O yüzden burada pasif bir kısaltma kullanmam lazım. Having examined aktif bir kısaltma. O yüzden gidiyor. Examining yine aktif bir kısaltma gidiyor. Being examined ve having been examined ifadeleri kalıyor. İkinci tarafta virgül var. Virgülle beraber to yaşamıyordu. O yüzden to'yu da eliyorum. Geriye ne kalıyor? Denizli seçeneği kalıyor. Virgülle beraber genelde ne yapıyorduk? Verb ing ya da verb 3 tercih ediyorduk. 10. soru. Was conducted pasif bir yapı. Pasif yapılardan sonra mutlaka ne getirmem lazım? To getirmem lazım. O yüzden Ceyhan seçeneği gidiyor. Edirne seçeneği gidiyor. To be verb ing de pasiflerden sonra kullanılamıyordu. Bu yüzden Aydın seçeneği de gidiyor. Bursa ile Denizli arasında kalıyoruz. Bursa aktif, Denizli pasif bir yapı.
The effects of the new drug cümlenin nesnesi. Nesne olduğu için buraya ne yapmam lazım? Aktif bir yapı getirmem lazım. To have been investigated pasif bir yapı. O yüzden eledim. Geriye ne kaldı? Bursa seçeneği kaldı. Demiş ki bu deney yeni ilacın hastalar üzerindeki özel bir durumu olan hastalar üzerindeki etkilerini incelemek için yapıldı ve de başlangıç analizi için umut veren sonuçlar ortaya çıkardı diyor. Doğru yanıtımız to investigate olacaktı. Evet, böylelikle bir testin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Instagram'dan ve YouTube'dan beni takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Bu videoda bir like atmayı unutmayın. Ay, ilk kez istedim böyle bir like. Like atmayı da unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere. See you.